Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG oynuyoruz, yanımızda Frek var, Igorman var, Defertet var. Hoş geldiniz efendim sizler de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Evet, Impala'nın şu koca dağlarına doğru gitsek mi acaba? Ha, şu anda gittik galiba. Heh.
Gideriz gideriz. Ya yan.
Evet sevgili dostlar, keyifler yerindedir inşallah.
Evet.
Evet Utku lafında şak da şak diye böldüm. Evet.
Hiç sıkıntı yok abi.
Sevgili dostlar, tam da şu anda açıklamalara bakabilirsiniz. Açıklamalarda ne göreceksin? Bak, 1. Facebook linki. Canlı yayınları oradan yapıyorsun. 2. Bak bu çok önemli. Bak bu iki çok önemli.
Burası çok önemli mi abi?
Burası çok amelli.
He.
Instagram linki. 3.
Tamam.
Neydi? Discord.
Tamam. 4.
4. Yok, 4 yok.
TikTok.
Daha yok, onu açmadım.
Yok var. <laughs> Açtığında yargıç ilk videonu benimle çeker misin?
Çekerim.
Tamam, ben seninle şey yapacağım.
Tamam.
Çekileceğiz beraber.
Tamam.
Tamam mı? Ben dediğimi yapacağız.
Şey mi ne yapalım? Tamam.
Senin fikrin ne? Sen söyle.
Tamam yaparız. Boş ver. Boş ver. Yaparız bir şey. Bak. Sevmiyorlar. Tony'yi de kaybettik falan diye yorumlar geliyor.
Sevmiyorlar diye bir de. <laughs>
Benzin bitti lan. Bu araba benzinli miydi?
Buraya geldik abi işte, daha ne olsun.
Tamam. Çok güzel yerdeyiz. Evet, bende bir adet mini var.
Gökhan abi.
Bir adet de 400 tane. Efendim. Ah. Teşekkür ederim efendim.
Şunu da vereyim mi?
Ne o?
Lazım olur belki.
3x mi? Olur.
Bir cisim yaklaşıyor.
Araba geliyor lan.
Bir cisim geliyor la.
Yok planör.
Planör.
Tutak mı bunu?
Yedi lan bir tane sanırım. Bir şey gördüm ama.
Ne yapıyor la deli? Köyü başımıza yıktın. Buralar nasıl? Yanar buralara. Bu sefer 47 kişi az.
Abi Impala.
Bu sefer az bak.
Az.
Her zaman çok derdim.
Bir de şey.
Şimdi az.
Seyfi nereye kapayacak? İyi tamam okey, buraya kapattı.
Bak bir şey diyeceğim. Bak çok tecrübe ettik. Gelin gidelim oraya. Gözünüzü sevdiklerim. 2 numara.
Gidelim gidelim gidelim. Bir şeyler var orada. Şatkan sıkıyor adam
Abi bu adaya
Evet evet.
tepelere.
kapanmasın.
Abi UFO gören masum köylüler var orada. Şatkanla vurmaya çalışıyorlar Gökhan abi.
Adaya mı?
Ne?
Aynen. Adaya atabilir.
Adaya mı? Adaya kapanmaz değil mi?
Vallahi biz çok denk geldik abi, kapanıyor.
Yok ya. Nasıl çok denk geldiniz ya?
Adaya Utku senle bir kere oynamıştık. Adaya kapanmıştı da yolda bayağı sıkıntı çekmiştik. Hatırlıyor musun oyunu?
Yok hatırlamıyorum çünkü gidememişizdir abi.
Gidemedik tabii canım, öldük.
Ha tamam okey abi.
Miramar'ın suları serin olur arkadaşlar.
Fazla abim daha iyi bilir. Ama o İrancılı
Fazla abim İrencil sularına hakim.
biliyor. İrancılı daha iyi biliyor pardon.
Bu arada Fazla abi nerede diye soracak olursanız. Fazla abi.
Efendim?
Sormayın abi.
Alo.
Alo efendim.
<laughs>
<laughs> Fazla abi de burada. Evet.
Burada.
Evet. Impala'dayız. Her an burada kavga dövüş çıkabilir. Dövüşmen kuzum.
Abi valla ben diyorum size bak bir tane var burada şeyler var abi.
Var var. Pompalı mompalı değişik bir şeyler sıkıyorlar, evet.
Shotgun.
Onu da duydum.
Girmeyelim buralara bence.
416 var burada.
Tamam 2x sende olsun. Bir de böyle konuşalım.
3x ver.
Alırım.
3x var. Al 3x vereyim.
Yok 3'le oynamam abi. 3'le oynamam abi.
Var bende, var var.
Attım yere.
Var abi var.
Ben attım. Bende 2 tane 3x oldu şu an, almayacağım.
Tamam alayım hadi.
3'te sadece sprey atıyorum.
Yani
Üçü yolun ortasına bıraktım.
Scope'u şey demiş. Eğri az olan var mı?
bende hiç yok. Az diye bir
Ben atarım.
Nasıl hiç yok?
şey yok. Bende bildiğin 0.8.
Gel ben.
10 bandajım var.
7 tane.
5 tane var bende.
7 tane var.
Ben ne dedim?
Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Hak yiyorlar bak.
Bende yok. Bir dakika, bende yok.
Bunlar hak yiyor.
Hak yiyorlar.
Önümüzde adam.
Hak yiyen hack yer.
Duvarda adam.
Nerede lan?
Adam geldi, adam geldi.
Ne oluyor oğlum?
Yok.
Burada, burada.
He. <clears throat>
Allah dur, ses kapalı, ses açık. Ses açık, vallahi söveceği.
Karşıda var.
Mermi yiyorum la ben.
Bir tane. Karşıda karşı.
İki kişiler abi.
Şu çocuktan ben bir scope almam lazım ya.
Arkamıza airdrop düşüyor şu an desem.
Al abi dışarı attım. Dışarı attım. Yanına geliyorum.
Ne?
Arkaya airdrop düşüyor desem. 55'e.
Mirado geldi arkaya.
Evet, Mirado airdrop'a geldi.
Mirado geldi harbiden.
Vay, o neymiş ya.
Bak şu aradan geçireceğim bak mermileri.
Belçikalı mı bu? Nerede?
Hadi be, bir tane mermisi kalmış üstüne.
Dağa çıkmak lazım.
<laughs> Ne diyor?
Dağa çıkmak lazım.
Sen ne diyorsun?
Hakim olamadım.
Belçikalı mı bu nereli diyor bir de. <laughs> Sen iyi misin?
Belçikalı, Belçikalı, Belçikalı.
Burada 8x var bak burada.
8x'i alsın, Utku alsın. Ateş etmen
Var
Bende var abi.
kuzum.
var var.
Aldım.
Utku abi de var.
Ben 6x oynayacağım.
Aldım ben.
6x mini ile oynuyorum ben. Ben bu el miniciyim. Mini ile çok güzel atışlar yapacağım arkadaşlar sizlere.
Biri yanaşmasın da biri.
Bomba. Biz mi attık onu lan? Daş atar gibi attın lan.
<laughs> Abi ben öyle karpuz atar gibi atıyorum abi.
Sen tek basıyorsun yalnız, mesafemiz var. O neydi? Turnike mi bıraktın?
Aynen abi. Bu da Lebron atışı abi. Ama pek işe yaramadı bu.
Kobe Bryant da
Alttan mı geliyor ses ya?
öldü, öldü gitti Kobe Bryant da.
Yani.
Koskoca Kobe Bryant öldü lan.
Nereye kaçtınız lan?
Aa burada la burada.
Ben aşağıdayım.
Bunlar ne lan böyle?
Demek ki direniyor adam.
Siz de sonuncusunu mu vurdunuz orada?
Aynen abi, aşağıda vurdum.
Aniden gelişti. Red Dot falan alamadım ben ya. Ben yeleği meleği de bir temizleyeyim bari dur.
Lan.
6x sarmış bunda. Bu ne böyle vektör mektör ne biçim lootlu bu?
7.62'miz var mı?
Vektör S12.
7.62'miz yok.
O zaman ben mini'ye geri geçiyorum.
Yeleği meleği parçalamışız.
Planör düştü mü bir yere ya?
O çakıldı ya.
O arkadaydı ya.
O çakıldı. Bende şimdi şey var.
Arkamıza bu arada airdrop'un oraya Mirado durdu abi.
Ben Red Dot bakmadım. Aynen onu biliyorum. Red Dot bakmadım. Red Dot var mı o loot'ta? Bunda yok.
Vardı o.
SKS var loot'un dibinde.
Olo vardı.
Holo mu var? Holo almayacağım ya. 2x oynarım daha iyi. Motor
Arkamızdan
Motor mu?
gidiyor.
motor falan geçiyor.
Motor ya.
Boostunuz var mı abi fazla?
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Var.
Boost'um. Bende 2 enerji var.
Altımızda adam var.
Nereniz?
Evin arkasına gitti. Evin arkasına gitti.
Beni yakın uzak.
Şu altı su deposunun olduğu evin arkası.
Adam dibimde lan. 1 3 4. Çok gitmiş.
Beni vurma lan.
Helal abi.
Bir tane daha var burada.
Diğeri de aşağıda. Şunu aşağı atlattırmayın.
Ben atladım onun tepesine. Beni vurma.
Pardon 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 pardon.
<laughs> Yeter lan, yeter artık. Vurma abime.
Gelecek bunlar daha.
Evet karşı.
Uzakta.
Soldan atıyorlar.
Atladım aşağı.
35 tarafı.
Yedi bir tane.
Sağa açıyor. Sağ tepeye doğru.
O yanımızdaki duvara indi.
Duvara geldi. Duvara indi.
Vurdum.
Vurdunuz mu? Ha, bu dropluydu bu arada benim vurduğum ha.
Helal.
Bakalım ne varmış. Hadi bir meg.
Ben şunun lootuna bir bakayım.
Avuk var yargıcım, gel al.
Al al sen al sen al. Sen direkt geç onu. Sıkıntı yok. Şu red dot'u alayım.
Dikeyler var bu arada. Bayağı bir şeyler var burada.
Benim ihtiyacım yok. Hafif kabza isteyen varsa alayım bu loot'tan. Var mı?
Yok abi ben istemiyorum.
Yok galiba. Yelek değişeyim ben şuradan bir. Mermi de çekeyim. Okeyim ben.
Abi bir dikey alır mısın yanına? Çıkamıyorum yukarı. At abi.
Ben de alabilirim bir tane.
At istedin mi?
O dağın tepesine nereden çıkılıyorsa arkadaşlar onu bir bulun. O dağın tepesine çıkalım. Zulüm olalım.
Buradan. Benim olduğum yerden abi.
Tamam biz geliyoruz oraya doğru.
Ya bir 7.62 alsanız adamlardan ya.
Ben alamam daha.
Bir tane daha adam vurmuşsunuz şurada.
Ben bıraktım çünkü.
Defernet oradan bir yerden al.
Mirado geliyor.
Aldım.
Duydum.
Bu dağın tepesine bir yere bir yerden çıkalım. Burada zulüm olalım burada insanlara. Volt atar mı buradan?
Tamam ya.
Şuradan geçer.
Atması lazım. Geçer geçer. Yargıcım geçer o. Volt denesene.
Ha gayret.
Bak ben seni itekleyeceğim şimdi.
Mirado durdu abi benzinli iki kişiler.
Geçtim.
Ben de seni tekleyeyim abi.
<laughs> Böyle böyle çıkarız biz buralara.
Ne oluyor, biz böyle mi çıkacağız dağın tepesine?
Aa, düz çıktım ben tamam.
Tamam.
Yargıç öyle veya böyle çıktık bak.
Çıktık çıktık tamam. Heh, mis gibi oldu. Oh be. İlk defa dağdayız ya.
Abi arkana gel.
Dağ bizim ya. Şimdi şu dağın
Buraya çıkılıyor mu yargıç?
En son nereden çıktın?
tepesine sıkıntı olmasın. İki tane planör şu dağın tepesine çakılıp hani durup şey yapmıştı bir kere Utku, senle oyun oynarken yayında mıydık? Neredeydik?
Yayındaydık abi. Aa, adam aşağıda benzinlikten
Zulüm olmuştu. Adam benzinlikten açığa çıktı.
Gördüm.
Motora binecek.
motora binecek.
Tut onu.
Allah.
Lan.
Allah.
Benzinlik attı sanırım bana.
Nereden yedin onu?
Sanırım bana benzinlik attı.
Dikkatli ol.
O arkadaş sıkıntılı sıkıyor. Uyarı yapayım ben size şöyle bir.
Dedim.
Arkasında, benzinliğin arkasında. Şunu al sen bana.
Abi ikisini de hitledim ben.
Al şunu.
Onlar can basıyor.
Bana niye onu atıyorsun canım?
Sen çünkü benim en hassas noktamsın.
Tövbe estağfurullah. Utku bana yürüyor arkadaşlar.
Abi ben yanınıza geleyim mi, aşağıda mı oynayayım?
Konteynerda.
Utku var ya, iyi şank var ya.
Aldım yorumları.
Direkt.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi arkaya drop attı, arkaya drop.
Oo, vay vay Utku'ya bak, delikanlı Utku falan. Oo, yağlıyorlar. Şu an var ya üf.
Şu drop'u alabilir miyiz?
Soldan atıyorlar.
Alamam. O drop'u alabilir miyiz acaba ya? Çok eğime düştü gibi o.
O atan nereden atıyor ya?
Ben o zaman bir aşağı ineyim, kask alayım geleyim.
Drop uzakta ki Utku.
Yo, drop'a gitmeyeceğim.
85'te. Ha şeyden alacaksın. Loot'tan alacaksın, okey.
Güzel sıkıyorlar.
Defernet. Ben bir daha bakıyor muyum? Hiç baktım mı? Baktığımı gördün mü?
Abi soldan vurdular, soldan.
Ben hiç bakmıyorum. Gördün mü? Hiç, hiç bakmıyorum. Çünkü ben az önce baktım, pişman oldum. Bir daha kafamı çıkardım mı? Hayır.
Burada adam markladım abi.
Headshot dedi, konteynerin arkasında cam basıyor şu an. Kar 98'de.
Bizde de bir KNT olsaydı çok güzel vurulur onlar da. Çok sabit bakıyorlar böyle.
Bende mini var. Ne taraf orası? Konteyner dediğin. Berat.
Benzinlik abi.
Benzinlik mi?
Aynen.
Gördüm onu.
İki kişiler abi bu arada.
O motorlu arkadaşlar onlar ya.
Önde biri. Aynen onu görmüşsün.
Şu benim minim de var ya, namlucu frenim olsa çok rahat edeceğim de.
Abi vallahi istersen çıkarayım Slare'den vereyim sana.
Solumuzda da bir takım var abi.
Yok yok, sende SLR varsa o SLR daha zor zapt ediliyor.
Sol taraf dikkat açık.
O ne öyle?
Yaklaşıyorlar bize. Bunlar bize yaklaşıyor.
Adam drop almış. Drop'u almışlar.
Bu bir tane Kar 98'de abi var. O kim o abi?
O sol tarafta altta abi.
Çocuk düştü ağaçta. Bak şu ağaçta adam var.
Yakın mı? Hangi ağaçla?
Abi yok, çok uzak abi. O ne lan? Ne attı o? Aa, kill geldi bana abi, kaldıramadım.
Kill geldi, tamam, çok iyi.
Yaklaşıyor dediklerin nerede senin ya?
120 tarafı.
Onlar tekrar döndü abi.
150 tarafı. 150 motorun arkası. Soldan atıyor. Sol gördü. Sol yok, görmemişim. Soldan 80'den bir yerden bir Kar 98 sıkan var. Ona dikkat edin.
Tamam.
Safe. Yan dağa geçelim. Yan dağa geçelim. Şu yan dağa. He?
Geçelim abi. Olur olur abi.
Ben bu bölüm, tamam mı?
Ama nasıl geçeceğiz onu bir söyle.
Dağlardayım.
Ben bu bölüm dağlardayım ya.
Nasıl geçeceğiz abi?
Nasıl geçeceğiz? Bak buradan geçeceğiz.
7.62 var mı biraz?
Bak buradan buna volt attık. Buradan buna volt attık.
Dur bakalım yargıcım nerede tıkanacak?
Buradan buna volt attık. Bak buradan da böyle zıpladık. Buradan buna volt attık.
<laughs> Ya Assassin's Creed mi oynuyorsun be adam ya?
Tamam mı? Buradan böyle.
<laughs> Ya hallere bak ya.
Buradan da buna. Gördün mü? Nasıl çıkıyorum?
Süper Mario'da bölüm geçiyoruz abi şu an.
Dırıt tıt dırıt tıt. <laughs> Şu an mükemmel durumda. Bak söyle böyle. Beni takip et ya.
Buradan nereyeydi abi?
Abi
Şuraya mıydı?
Gel beni takip et. Çık buradan da.
Buradan buraya, buradan buraya.
Tamam, tertemiz. Tamam, okey miyiz? Adamı da görüyorum. Buradan zulüm oluyorum şimdi adama.
Helal abim, ol abim.
Ağaca geçti arkadaş.
Göremiyorum.
Ağaçta.
Karşı iyi açma abi.
Bak toz kaldırayım mı? 120'ye doğru bak. Yakın ağaca. Bak toz kaldırdım. Gördün mü? Ulan sana vurdum.
Oh. Kafamı da kaldırdın abi herhalde.
Açıkta adam. Koşuyor. Aşağı, bayır aşağı. İki hit var üstünde.
Çukura düştü şu an. Tam markımdaki yeşil açtı.
Şu dağın öbür yanına geçeriz ya.
O adamı vurdular herhalde ya onu orada.
Aa, vurdular onu.
Olabilir. Dikkat edin.
Adamın tıpayı buraya
araba falan eziyor orada.
Eyvah eyvah. Bixin var oyunda, eyvah. Bunlar hile oluyor arkadaşlar. Bakın nickine bakın. İnşallah hile değildir ya.
Adam smoke'ta.
Orada yandı yandı.
Bu beni düşüren herif ha. Team Kar 98 Defernet seni düşüren adam bu.
Evet abi.
556'sı bol olan var mı?
Biz aşağı inip
Gel abi.
Bana da bir 7.62 lazım ya.
ben de biraz yaparım. 7.62 sorry. Bu SLR'la ben daha çok uğraşacağım. Adamlar bakıyor, loot yapıyor.
Bu arada bende şu an bayağı çok oldu ha.
Biraz ver abi o zaman ya.
Al al al.
Bence aşağı inmeyelim mi? Kalalım mı?
Şu soldan dağın diğer tarafına geçelim. Safe'i ortalarız.
Adamlar sahilden koşuyor bu arada abi.
Böyle.
Evet.
Arabaya binmiş gidiyorlar.
Bu benim taraftan gidelim mi böyle benim taraftan? Ne diyorsunuz?
<laughs> 7 bit.
Nereden?
Bu taraftan, benden taraftan.
Gidelim abi.
Tamam, şu an 9 kişi var bizden hariç. Güzel durumdayız. Airdrop düşüyor önüme bir tane. Tam da önüme değil de.
Onu bir alırsan sen iyi olur abi.
Yok yok, ilerisi. Tamam şu an.
Seyfi de attı abi, aşağı ineceğiz.
Tam buradan inebiliriz. Burada Mirado var bir tane. Mirado çekilmiş buraya. Bir Mirado daha geliyor bir tane.
Çocuklar aşama kaç kazıyorlar ya?
Araba sesi duyuyorum. Şu karşı dağa dikkat edin bak, Mirado orada.
O ne?
Allah, yüksekten atladım biraz.
İyi misin abi, geleyim mi?
İyiyim iyiyim.
Yo yo, bana mı diyorsunuz? Kime diyorsunuz?
Sana diyorum abi.
Sana dedi sana, ben kendime alındım.
Yo, iyi.
<laughs> Gel gel Utku. Gel seyfe girelim Utku.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Aha Bix'in birini daha uçurdu havaya. Bu Bix'inle biraz başımız belaya girecek ama hadi hayırlısı olsun.
Onu en sonunda yakalamamız lazım. Teke tek.
Ya hile bile değilse abi.
Adamı görüyorum.
O kadar garip oynuyorlar ki.
Tutayım mı? Beraber tutalım. 60'ta.
Gördüm. Gördüm ben de.
60'ta tepenin ardı. Görmüş bu bizi.
Allah o neymiş?
Oo!
Ne o?
Bu Bigsin ha.
AVM mi o? Ne o?
Bu Bigsin.
Bu şokunca bakıyor vuruyor abi.
Bu arada sağ safe'den adamlar gelecek işte.
Bu Bigsin bu arkadaş, haberiniz olsun. Şu samanlığa inmemiz lazım.
Nasıl geçeceğiz abi şimdi?
Samanlık var ya şu aşağıda. Şöyle sağdan sağdan inelim şu samanlığa.
MK var birinde.
Samanlık da çok bomba yiyecek ama.
Daha güzel bir fikri olan varsa buyursunlar.
Arkamız gelebilir abi.
Abi biraz daha
Fikirleri açığız yani. Vallahi heyecan dorukta. Şu Bigsin'i aradan bir kopartsak var ya. Arkası falan dönükken. Açığa çıkma Defernet.
önümüzdeki tepenin
Açığa çıkıyorsun şu an Defernet.
döndüm döndüm.
Ha, elin oğlu nasıl sıkıyor görüyor musun?
Bu sahil tarafı adamlar vardı ama.
Evet, şu an sevgili YouTube kullanıcıları hep beraber ellerimizi açıyoruz ve dua ediyoruz ki bir sonraki
Utku abi şuraya bakar mısın bir?
seyfi bize vermesi için dua ediyoruz. Bu ne oğlum?
Tam tahmin ettiğim yerde adam
YSS.
Adam önünde.
var abi. Utku abi hemen önünde.
Biliyorum.
Gelelim mi abi?
Utku yedi onu. Siz yardım edin, ben burayı tutayım.
Düştü de bu. Burası temiz.
Canlıyım ben şu an.
Diğeri nerede? Diğerleri nerede bilmiyorum.
Adamı gördüm şu an, önümden koşuyor.
Ve bu adamın VS'i sattığı herifler nerede?
Buradalar, buradalar. Buraya destek.
Geldi.
Açıkta. Allah.
Arkandan, arkandan.
Nereden geldi?
Arkandan.
Tepeden geldi. Kulübenin yanında.
Arkan, arkan.
Tamam.
Smoke varsa atın, bende yok.
Gazda, gazda. Ben şu an safe'im.
Kaldırsan, kaldır bakacağım ben.
Adam gazda, evin yanında.
Kaldırsan. Yön versene.
Evin yanında. Evin yanı 100, 205.
Tamam, okey. Tamam.
Şu Bix'in rushlıyordu orayı. Bix'ini vuruyordum tam ya. Sahile inmemiz lazım.
Abi ben gazdan gelen şu an göremiyorum.
Ben de göremiyorum abi.
Ölmüş olabilir mi? Gazdaydı adam.
Yere yatmış falan olabilir belki.
Yerde iyi de evde dedim.
Oyun alanını takip edin.
Ben baktım ama görmedim. Bir tek şurası kalıyor abi ya coverlı alan.
O zaman safe'e inelim. Safe'e inelim.
Yok burada.
Sağdan. Bix'inler sol tepede.
Bomba falan geliyor abi.
Aa, bunlar rushlıyor o zaman burayı.
Gökhan abi senin kaskla sıkıntı yok yani.
Arkada vurduğum adamdan alsaydım diyeceğim de.
Bu adam da yer, ben attım yere.
Var mıydı?
Abi kulübenin oradalar.
Yerde attım.
Önümüzdeki kulübenin oradalar.
Onlar iki kişi bu arada. Aha.
Kulübenin sağ altındalar biraz.
Anladım.
Safe'e inmemiz lazım bir şekilde. Ve inerken de
İnelim şu evleri kullanıp inelim abi, evleri kullanıp.
Sahilde adam olabilir şu an bu arada.
Evet. Bunların takımı vardı.
Bomba falan atıyor hala.
Bu benim vurduğum adam düştü, haberiniz olsun ha.
adam beni tutuyor.
En son vurduğum adam düştü.
Abicim bu Bix'in, tamam mı? Herkese sıkıntı yapıyor. Bak bak.
Mirado evinde.
Bu seni vuran adam herhalde yargıç ya.
Olabilir.
Önümüzde.
Yargıç burada level 1 kask var.
Rushladı bu. Vurdum bayağı, yaralı.
Bunlar öbürleri.
Düştü biri.
Aha.
İkisi düştü.
Abi.
Ne oluyor lan?
Solda, sağda, sağda bir tane.
Bu adam ölmüyor, ölmüyor. Ağacın arkasında canı bir onun, canı bir. Ağacın arkası. Bu arada ağacın arkası kalktı ayağa bak tekrardan. Bak bu adam hile ya.
Bu ne yapıyor ya?
Bu adam hile
Hile abi
Öyle bir vuruş
ya.
bu adam.
yok.
Ha bu adam hile ya.
Ayağa kalktı direkt HS attı abi Berat'a.
Baksana gittiği yerlere bak.
Tuğte patlı, canım fulldü bu arada.
Bu adam hile ya. Bu adam seni bak aha.
O neymiş ya? Yürü git.
Şu an muhtemelen 3'e 1'sin.
Bana da öyle geldi ve bomba yuvarlana yuvarlana yanıma gelecek.
Aynen.
3x'im olaydı.
Solunda. Bait mi atıyorlar yalandan? Biri yerde yatıyor ha.
Evet.
Birinin hakkı abi orada.
Biri nak orada. Ama şimdi onlar da ayağa kalkacak. Safe sende bu arada. Sende ama. Bomba attı. İkinci olduk. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ben bunun kesinlikle hile olduğunu düşünüyorum. Oyun tekrarından şu ölüm kamerasından hatta ben bakacağım şimdi. Ölüm kamerasına bir bakayım. Heh, şöyle bir bakayım. Ben bu adamın net hile olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Bir bakalım şöyle bir bakalım ölüm kamerasına. Bak rushlıyor şu an bizi. Bixinlerin takımı bu ya. Bu takım komple sıkıntılı bunlar.
98 K'ye kimdi ya? Onu da rapor.
Bak adamı vurduk. Bayağı bir vurdum orada. Bu spreyi ben atmıştım. Direkt Different'a döndü vurdu. Bomba yanına patlıyor. Ölmüyor. Bak o bu bombaya da ölmüyor. Çok güzel. Yani yorumları size bırakıyorum sevgili dostlar. Çok fazla bir şeye de bırakmaya gerek kalmamış. Kendinize iyi bakın diyelim. Şöyle bir daha izleyeceğim. Benim öldüğüm anı göremedim ben. Ona bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım o ana. Different'ı bu kadar hızlı vuramaz ya. Böyle bir şey yok ya. Bak şu bombaya. Aha bak. Bak bak. Abi bu adam aim hack değilse ben bir şey bilmiyorum. Bak gördün mü? Beni vuruşunu gördün mü? Aim nasıl kayıyor?
Bomba içinde patlamış herif.
İki tane bomba içinde patlıyor.
İçinde.
İki tane bomba içinde patlıyor. Bu adam net hile.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.